Merhaba sevgili amgen ve Gensenta ekipleri. iki bin yirminin son günlerinde sizlerle bir araya gelmiştik. Bir online toplantıda buluştuk. Beni evlerinize kadar ekranlar aracılığıyla konuk ettiniz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Bence çok keyifli bir söyleşi oldu. Ee, gelecekte iş konusunda aslında daha çok konuşmuştuk. İşin geleceği, neler yapacağız, nasıl yapacağız konusunda biraz sohbet etmiştik ve ben size hararetle T-İnsan kitabını, daha doğrusu T-İnsan modelini önermiştim. Ee, niye? Çünkü özellikle sizinki gibi e, gelişmiş, e, hep gelişimini sürdürmüş, sektörünün öncüsü, yönderi, belirleyicisi olan e, şirketlerde, kurumlarda aslında e, bu geleceğe daima uyumlanabildiği için yapılabiliyor. Yani sürdürülebilir bir büyüme ve varlık e, geleceği iyi okumakla, geleceği iyi değerlendirmekle ve e, iyi anlamakla yapılabiliyor. Dolayısıyla sizin kurumunuzda, olduğunuz ortamlarda aslında gelecekte nelerin geleceğini bilmemek gibi çok fazla bir sorun olmuyor. Gelecekle nelerin geleceğini ya da nelerin değişeceğini, dönüşeceğini aslında herkesten önce sizler fark etmek durumundasınız ve farkındasınız ve zaten o geleceğin büyük bir kısmında da öncü olarak e, yapıcı konumdasınız, şekillendirici konumdasınız. Onun için dedik ki onları büyük ölçüde bilebiliyor, tahmin edebiliyoruz. Şimdi esas dert, biz buna nasıl uyum sağlayabiliriz? Biz nasıl versiyonumuzu yükseltebiliriz ve kendimizi geleceğin isterlerine nasıl uyumlandırabiliriz? İşte bunun üzerinde durmuştuk. Ama tabii süre kısıtlıydı. T insanı okuyarak, T insanlaşmaya çalışarak devam edelim demiştik. Ee, onun için de şirketiniz her birinize bu kitabı hediye etmeye karar vermişti. Ee, şimdi e, sanıyorum bunları okuyorsunuz ya da okumaktasınız. Ben de size bir sürpriz yapıp bu videoyla e, inşallah en kısa zamanda T insan modeline doğru adım atabilir ya da T insan olmak konusunda derinleşebilirsiniz e, diyorum. E, ve bir şey için de ayrıca teşekkür ediyorum sizlere, hepinize. E, T insanın gelirleriyle bilim ve teknoloji alanında lisans eğitimi alan genç kızlara destek veriliyor. Onun için e, kurumunuz, yani kurumunuzu da sizler oluşturuyorsunuz. Sizler aslında bu kitapları alarak, okuyarak ve bu modele uyum sağlayarak e, hem kendinize hem de e, geleceğimizi şekillendirecek Bilim ve teknoloji alanında da ön plana geçecek, ön saflarda gayret gösterecek genç kızlarımıza destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah umduğunuz güzellikleri gerçekleştirebilirsiniz. Bir de neydi? Başarı tarifimiz vardı. İnşallah çok fazla kişiyi mutlu edersiniz, başarılı olursunuz. Çünkü neydi? Sırf siz varsınız diye birileri mutlu oluyorsa o zaman başarılısınız. Hangi işi yapıyorsanız, hangi roldeyseniz. Diliyorum ki çok başarılı olun. Yani hepimiz çok mutlu olalım. Görüşmek üzere. İyi T'leşmeler diliyorum.